En sevdiğim özelliğim <coughs> bir her şeye hemen bir cevap bulmam, o ayrı da. Hızlı yürümem. Çok seviyorum hızlı yürümeyi. Ve o yüzden bir yerden bir yere bol bol yürüyerek gidiyorum. Çünkü gerçekten hızlı gidiyorum. Saç bakım merkezinden çıktım. Dedim ki ben eve kadar yürürüm. Bak yemin ederim o kadar hızlı yürüdüm ki <clears throat> bazen kendime şaşıyorum. Günden güne daha da aşıyorum. Ve bu özelliğim yüzünden birileriyle yürümeyi sevmiyorum. Çünkü bana yetişemiyorlar, beni duraksatıyorlar. Benim hayatımdan beş altı mikrosaniye çalıyorlar. Arkadaşlar benim ömrüm ilerliyor. Tık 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 tık. Saat gidiyor bak, otuz oldum. Oh, daha fazla yetişmem lazım. Nereye yetişeceğim onu da bilmiyorum ama en azından hızlı hızlı gitmem lazım. Yar saçları lule lule, yar benziyor beyaz güle. Annemle Gamze yaprak mantı yapmışlar. Gidin de